Evet arkadaşlar, Bisiklet Parça Satış kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle çok işlevsel 4 fonksiyonlu bisiklet aksesuarını inceleyeceğiz. Yani bisiklet ön farı da diyebilirim. Bisiklet telefon tutucusu da diyebilirim. Açıkçası ben de ne diyeceğimi şaşırdım. Ama biz ön far diyelim, işlevsel ön far diye bunu tanıtalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi dostlar, kutumuz bu şekilde geliyor. İçerisinde zaten korumalı bir şekilde. Şöyle göstereyim, kutu açılımı bu şekilde. Tabii kutumuzu açmadan önce bir yüzeysel bilgilerine bir bakalım. Yani bu paketin içinden nasıl bir ürün çıkacak? Teknik özelliklerine bir göz gezdirelim sizlerle beraber. Şimdi ön yüzde 250 lümen olduğunu belirtiyor. Ön farın şiddeti 250 lümen deniyor. Ya şimdi bu fabrika verilerinde bazı sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Fabrika verilerinde dediğim mesela ürün açıklamasında 400-500 lümen deniyor ama bu gerçek değeri yansıtıyor mu? Bu çok önemli bir konu. Videomuzun sonunda bizim test videomuz var. Yani artık bu lümenden ziyade ben aydınlatma seviyesine dikkat çekiyorum. Aydınlatma seviyesi oldukça güçlü. Bizzat baktım. Onu bir öncelikle belirtelim. 200 metreye kadar aydınlatma kapasitesi olduğu söyleniyor. Benim bulunduğum ortamda ben kapalı otoparkta çektim. 80-90 metre gibi bir mesafede gayet ben karşı duvarı görebiliyordum. O şekilde yani karşı duvara kadar aydınlatma sağlayabiliyordu. Bu çok önemli bir ayrıntı. Onu geçelim. 6 ile 13 saat arasında bir batarya ömrü var bu ürünün. Bu moda göre değişebiliyor. Eğer en güçlü ışıkta kullanıyorsanız bunu 6 saatte bitirebilirsiniz veya düşük modda kullanıyorsanız 13 saatte bitirebilirsiniz. Bu şekilde bir ayrıntı sunulmuş. Onun haricinde USB şarjı var demiştik. USB şarjı da 1 amperlik bir güç girişi sağlıyor size. Ayrıca su geçirmez. Yani teknik özellikler olarak bu. Ayrıca bir bakalım ışık şiddetine bir bakalım. Işıkların gücüne bir bakalım. 3 çarpı 1,5 volt şeklinde bir ışığı var. Yani üçlü ışık. Aslında piyasadaki bulunan ürünlerin birçoğu tekli veya ikili ışıktır. Buna 3 adet ampul takmışlar. 30 degree adjustable tightening bracket. Bracketi arkadaşlar 30 dereceye kadar öne arkaya gidebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Tam karşı aydınlatmasını da isteyebilirsiniz. Yolu da aydınlatmasını isteyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Yine 4 ila 6.3 inçe kadar telefon ekran boyutlu telefonları destekleyebiliyor. Hemen bir arkasına da bir bakalım. Arkasında biraz daha ayrıntılı şeyler var. Hemen gösterelim arkadaşlar. Bu batarya ömründen bahsedelim. Şimdi burada görüyorsunuz 2000 mAh ile 4000 mAh şeklinde üretilmiş. Bu 4000 mAh, yani seviyesinin en üstü upgrade'i diyebilirim. Işık şiddetinden bahsetmiştik. 250 lümen, düşük ışık şiddeti de 75 lümen. Ayrıca çakar modlu bir ışığı var. Bu çakar modlu da en parlak seviyede, yani 250 lümende ışıtma sağlıyor. Onun haricinde bu ışık süresi, ışık ömrüne dikkat çekmişler. Bu 2000 mAh değil bizimki. Onu kapatıyorum. 4000 mAh'de 6 ile 13 saat demiştik. Yine şarj süresi 4000 mAh'de 8,5 saat USB direct charging şeklinde gelmiş. Input voltaj ayarı 5 volt, yani 1 amper şeklinde. Akım 1 amper. Yine çalışma voltajı 3'e 4.2 volt, 2 watt 5 volt. Öyle bir şey herhalde. Ben de çok bu teknik terimlere çok vakıf olmadığımı söyleyeyim. Şimdi dostlar, bu şekilde bir kutu açılımımız var. İçinden 3 parça şeklinde çıkıyor. Birincisi ana aksesuarımızın gövdesi. İkincisi bu USB şarjı, normal micro USB, şöyle gösterebilirim. Evet, micro USB şeklinde. Ve üçüncü, hatta bunu siz kendi telefonunuzu şarj ederken de kullanabilirsiniz. Bence yanınızdan da ayırmayın. Ayrıca bu tarz aksesuarları da bunlarla bence şarj edin. Çünkü amper değerleri de önemli. Bu da bisikletinize bağlamak için gidon aparatı, braketi diyebiliriz. Bunu da içinde adaptörleri çıkıyor. Yani ince kalın, gidon kalın vesaire meselesi yok. Benim bu konuda dikkat edeceğim şey, bunlar sert plastikten üretilmiş. Aslında bu muadillerine göre gayet sağlam görünüyor. Ama bunu sıkarken siz yani montajını yaparken çok fazla zorlamayın. En nihayetinde bunlar plastik. Yani bu sıkma yaparken bu hususa dikkat edin. Çok böyle aşırı sıkmayın. Zaten lastikli olduğu için tutuyor. Yani ondan yana sıkıntınız olmasın. Onu da bir belirtelim. Fazla sıkmayın, kırmayın. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bu aksesuarımız nedir, ne işe yarar ve işlevsel olarak bunu hangi işlevlerini kullanabiliriz, onu gösterelim.
Böyle bir etraflıca bir görün, bir bakın ve ayrıntılara inelim. Şimdi bu şekilde geliyor aksesuarımız. Gösterelim şimdi buradaki yapılarında böyle içinde lastikli bir yapısı var ki telefonumuzu gayet güzel bir şekilde tutsun diye biz ki telefonumuzun üzerinde de denedik. Onu da videomuzun sonunda incelemesini görebilirsiniz. Buralar yaylı bir sistem. Telefonunuzu gayet işlev, yani her türlü telefon uyar piyasadaki o şekilde, bu şekilde genişliği olan 6.3 inç demiştik. Bu şekilde genişliği olan her türlü piyasadaki telefona uyum sağlayabilmekte. 3 adet farı var dedik. Hemen bu tuşa basar basmaz far aktif hale geliyor. Gördüğünüz gibi çok şiddetli. Şahsen gözünüze tutmayın. Yani en güçlü ışık şiddeti gerçekten tatmin edici bence ki biz video incelemesini de testini de yaptık. Otoparkımızda, yani oldukça karanlık olan otoparkımızda bizi gayet ihya etti, <laughs> memnun etti diyebiliriz. Ayrıca şunu da söyleyelim arkadaşlar, sadece lastik bölümü, şunu kapatalım. Lastik bölümü sadece şu bölgede değil, buralarda da var, telefonunuz kaymasın diye bu şekilde bir ayrıntı düşünülmüş. Burada şarj süresi var, yani buradaki bu aksesuarınızın batarya ömrünün kaçta kaç kaldığını gösteriyor. Bu da güzel bir ayrıntı. En azından bunu bilip ona göre tedbirli bir şekilde yolunuza çıkabilirsiniz. Bu bölge nedir diye soracaksınız. Bu bölge bizim korna bölümümüz. 5 çeşit korna sesi var ve bu korna sesleri gerçekten bu iğreti olmayan <laughs> seslerden diyebilirim. Onlara da videomuzun sonunda hemen yer vereceğim. Onun haricinde montajına bir değineyim. Montajını arkadaşlar çok basit bir şekilde herhangi bir tornavida yardımı olmadan yapabiliyorsunuz. Önce bunu gidonunuza bağlayın. Şu şekilde gevşetiyorsunuz bunu. Yani ucundaki şey sayesinde siz tornavidaya vesaire ihtiyaç duymuyorsunuz diyelim. Evet, çıksın. Bu şekilde gerdirip gidonunuzu taktıktan sonra tabii şu içindeki adaptörleri de gidonunuzun kalınlığına göre ayarlayacaksınız. Sonrasında da bakın bu şekilde sıkıyorsunuz. Sıktığı yere kadar gittikten sonra siz bunu geri çekip bu şekilde sıkıyorsunuz. Çok basit. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar şu şekilde oturtuyorsunuz. Bu tık sesini duyduktan sonra zaten gayet işlevsel bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet. Gelelim bu bölüme. Nasıl oluyor bu bölüm? USB şarj etmesi vesaire. Şimdi buradan şarj alıyor. Micro USB'den şarj ediyorsunuz. Şu şekilde takalım.
Bu şekilde şarj, bunu da normal adaptörünüze takıyorsunuz. Samsung olur vesaire olur. Adaptörünüze takıyorsunuz ve bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Geçtik. Burada da geniş bir USB, normal standart USB girişimiz var. Bunu da buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da şunu da bir çözelim. Sonrasında da telefonunuzu taktıktan sonra telefonunuzu da o şekilde ayarlanabiliyor zaten, buradaki yaylar sayesinde siz sağ sol hareket ettirebiliyorsunuz. Burada da tam şarj bölmesine geldikten sonra takabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Evet, telefonumuz burada. Telefonumuzu nasıl taktığımızı da gösterelim size. Ters mi taktım? Evet, ters taktım. Çıkardığımızı nasıl da gösterelim. Bu şekilde çıkarıyorsunuz ki çıkarırken bile zorlanıyorsunuz, bırakın bisikletteki duruşunu. Lastikler sayesinde. Şuradan hafif ittiriyorsunuz. Bunu da bu şekilde takıyorsunuz. Evet. Şimdi taktık. Şimdi bu Note 4. Biliyorsunuz Note 4 gayet piyasada büyüklüğüyle tanınmış bir telefon. Bu şekilde taktım ben. Evet, şimdi de bunu da zaten gördüğünüz gibi bu deliğe göre ayarlanmış. Haydi takalım. Nerede? Burada. Biraz daha aşağı gelmesi gerekiyor. Evet, geldi şu anda. Evet, şu anda taktım ben. Burada da şarj ışığı gösteriyor. Evet, şarj olmaya başlamış. 1 amper şeklinde bir güç sağlıyor. Ve dediğim gibi yani bu tarz durumlarda işte bisikletinizle seyahat ederken gayet size kolaylık sağlayacak bir ayrıntı sunmuşlar. Bu da güzel diyebilirim. Şimdi bunu da çıkardık. Bunu da çıkardık. Gelelim bizim ışık korna şiddetine. Gerçekten ben kornasını ilk bastığım zaman tuşuna sıçradım diyebilirim. O derece güçlü bir kornası var. Zaten bu ürünü temin eden arkadaşlar da benim bu görüşüme hak verecektir. Kutumuzun üzerinde yazan değer bence gerçek değeri 130 desibel. Ben hatta şey yaparken, bu testi yaparken dahi bunu kısmak durumunda kalıyorum. Yani öyle iğreti bir sesi de yok dediğim gibi. Şunu da çıkaralım. Bundan nasıl çıkardığımızı da gösterelim size. Pardon. Evet. Bu şekilde normal düz bir korna sesi var. Ben hafif kapatacağım çünkü ev ortamındayım. Ama dediğim gibi yani bunun ses çok şiddetli. Bu şekilde bir sesi var. Birinci ses bu.
Basılı tutunca bir 3-4 saniyeden sonra kendisi değiştiriyor sesi. Yani sesi değiştirmek için bu işlevi kullanın. Önemli. Bu normal kuş <laughs> tarzı ses. Yani size kalmış. Daha dikkat çekici. Ama artık sizin tercihiniz. Buna da biraz basılı tutacağım. Evet. Şu anda ince korna. Ve bu aralıklı. Pardon, aralıklı değil, normal. Bir de aralıklısı var. Bu üçüncü çeşidimiz. Evet. Bu dördüncü çeşidimiz. Bu da çok dikkat çekici bir ses. Bu şekilde bu tuşla kontrol ediyorsunuz. Gene basılı tutalım. En son sesimize bakalım. Evet. Bu da son sesimiz. Aralıklı korna. Bu şekilde. Bence gayet işlevsel ve 5 çeşit olması da iyi olmuş açıkçası. Ben şahsen beğendim. Yani hepsini bir arada toplamışlar. Bu tarz bir ürünlerde genelde ikisi oluyor, üçü oluyor, birisi olmuyor. Ama bu üründe gerçekten insanların ihtiyacına hitap edecek, ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ürün sonunda üretebilmişler ve bize sunmuşlar. Nasıl temin edersiniz konusuna gelirseniz genelde ben bu tarz ürünleri getirtiyorum. Açıklamada zaten Instagram.com @bisiklet parça satış pardon Instagram.com/bisiklet parça satış hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Instagram'da @bisiklet parça satış diye aratırsanız yine satis, yani tabi bu Türkçe karakterler olmadığını söyleyelim. O şekilde arattırırsanız biz gene oradan size her türlü yardımcı olmaya çalışırız. Ayrıca kanalımızda yani böyle iletişimsizlik vesaire yok. Her mesaj atana müsait olduğumuz an içerisinde cevap veriyoruz. Onu da söyleyelim size. Yorum olarak da sorabilirsiniz ama yorumlara anında dönüşüm Instagram'dan biraz daha sonra oluyor. Onu da söyleyelim. Bizim için Instagram öncelikli ama yine yoruma da yazarsanız elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Linkimizi vesaire de paylaşacağım. Bundan sonrasında hemen ürünün testi, video testi ve telefonun duruş testi, pardon parlaklık testi ve telefonun duruş testi, onları da incelemiş olacağız. Evet, şimdi bisikletimizin üzerindeyiz. Biraz gezelim. Şimdi karşıda görebiliyorsunuz. Karşıya kadar şu anda ilgilen ışıtıyor ya karşısı. Yani baktığınız zaman 40-50 metre gibi bir mesafesi var. Yine biraz gezelim.
Bence gayet ışığı tatmin edici. 250 lümen deniyor ama 250 lümene göre bence gayet. Hatta bakın en uzak mesafelerden birisi şurası. Şimdi size göstereyim. Görüyor musunuz? Yani en uzak otoparkın en uzak mesafesi böyle. Yani bu sizin gece görüşlerinizde gayet işinizi kolaylaştıracak bir parlaklık diyebilirim. Şimdi tekrardan deniyorum. Yani ki bizim otopark da zifiri karanlık diyebileceğim bir yer. Karşı duvara kadar ışıtıyor arkadaşlar. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Fan modlarını da göstereyim. Karşı duvara kadar ışıtıyor. Görüyor musunuz? Belki kamera bunu ne kadar gösteriyor ama ben bizzat deneyerek görüyorum ki buradan orası 80-90 metre var. Belki de daha fazladır. Şimdi karşısının ışığı sönmedi ama biz bir bakalım. Diğer tarafın sönerse diğer tarafa geçelim. Olabildiğince size ışık şiddetini göstermeye çalışalım. Şuradan da olabilir aslında. Bir bakalım. Geçtiğim yerden sürekli polislerden dolayı ışıklar yanıyor değil mi? Evet. En uzak mesafe buradan mı görünüyor? Sanki buradan görünüyor. Evet. Karşıdaki mesafeye kadar aydınlatıyor. Ben karşıdaki duvarın aydınlandığını net bir şekilde görebiliyorum. Belki kameranın burada ışık şiddeti yetmiyor olabilir veya lensinin gücü yetmiyor olabilir. Artık bilemiyorum teknik terimleri ama artık yani size gösterebileceğim en son noktaya kadar göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi Şuraya bir geçelim. Belki ışıklar sönmüştür. Evet, ışıklarımız sönmüş. Evet, ben uzak mesafeyi göstereyim size. Burası sönmüş ama burası yanıyor. Evet, karşıdaki arabayı görüyorsunuz. Parladığını görüyorsunuz zaten. Bu şekilde bir ışık şiddetimiz var. Bence gayet tatmin edici bir ışık şiddeti. Bir bisiklet farına göre yani en parlak gördüğüm ışıklardan biri diyebilirim. Farlardan biri diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar.